Şişkinlik, toplumun yüzde otuz birinin yaşadığı oldukça yaygın bir durumdur. Genellikle kısa sürede kendiliğinden geçer ancak bazı insanlar için kronik bir probleme dönüşebilir. Bu da sürekli bir rahatsızlık hissetmenize ve karın bölgenizin olduğundan çok daha büyük görünmesine sebep olur. Siz de bu sorunu yaşıyorsanız farkında olmadan yanlış şeyler yapıyor olabilirsiniz. Bu videoda şişkinlik hakkında bilmeniz gereken her şeyi özetleyeceğim ve öğrendikten sonra Zeppelin gibi gezmekten kurtulabileceksiniz. İyi seyirler. Bugün biraz uzun bir konumuz var, o yüzden doğrudan konuya girmek istiyorum. Biz bir şey yediğimizde ağzımıza bir şey attık, çiğnedik, yuttuk. Ağızda başlayan bu sindirim oradan yemek borusundan mideye geçiyor. Midede biraz daha küçük parçalara ayrılıp ince bağırsağa geçiyor. İnce bağırsakta vücut tarafından emilmeye başlıyor bunlar. Sonra kalan artıklar kalın bağırsağa geçiyor ve burada bizim bu sindiremediğimiz artıkları orada yaşayan bakteriler, sayısız mikroorganizma yemeye başlıyor ki bu mikroorganizmaların yararlı olan bakterilere biz probiyotik diyoruz. Probiyotik. Bunların yediği şeyler, yani bizim sindiremediğimiz onların yediği şeylere de prebiyotik deniyor. Bu ayrım genelde karıştırılır. Bunları yedikten sonra bu bakteriler ne yapıyorlar? Bir gaz açığa çıkarıyorlar, gaz üretiyorlar. Yani bizim osuruğumuz aslında buradaki bakterilerin osuruğudur diyebiliriz. Şişkinliğin birçok sebebi olabilir. Bu anlattığım yalnızca bunlardan bir tanesi ve en çok bilineni. Bunun dışında sahip olduğunuz yanlış ve vücudunuza uygun olmayan alışkanlıklar şişkinlik problemini çok daha sık ve şiddetli yaşamamıza sebep olabilir. Merak etmeyin, hepsini hızlıca anlatacağım ama önden uyarayım. Eğer şişkinlikle birlikte şu semptomlardan bir veya birkaçını da yaşıyorsanız doktora görünmeniz öneriliyor. Kusma, istenmeyen kilo kaybı, bağırsak hareketlerinde uzun süreli düzensizlik ve dışkıda kan görmek. Bunlar ciddi sağlık uyarılarıdır, lütfen görmezden gelmeyin. Yediğimiz her yiyeceğin tamamını sindiremeyiz. Çünkü içlerinde insan vücudu tarafından emilemeyen lif, şeker alkolleri, fruktoz gibi bileşenler de bulunur. Bunları her yiyen perişan olmaz tabii ki ama bazı yiyecekler bazı insanları çok rahatsız edebilir. Şimdi bu potansiyel şüphelileri sayacağım ama sakın bunlar şişkinlik yapıyormuş asla yememeliyim gibi bir çıkarım yapmayın. Ne yapmanız gerektiğini adım adım anlatacağım. Listenin ilk sırasında tabii ki bildiğiniz gibi bakliyatlar geliyor. Bakliyatlarda oligosakkaritler bulunur ve prebiyotik olarak bağırsaklardaki bakteriler tarafından afiyetle yenir. Dolayısıyla gaz oluşturur. Benim çocukluğumda dizisi bile vardı bunun, Gazman. <laughs> Gazman'ı hatırlıyor musun?
Ben hatırlamıyorum ya.
Ee, Gazman bir süper kahramandı. Kuru fasulye yiyip e, gaz çıkararak uçuyordu. İşte böyle şeyler yaşadık biz de zamanında. <laughs> Neyse, bakliyatlar gaz yapar. Evet ve bu bir sorun. Ama bunun yanında oldukça besleyici ve faydalıdırlar. Artıları eksilerinden fazla olduğu için sırf gaz yapıyor diye hemen kaçmamak lazım. Peki ne yapmak lazım? İlk etapta nohut veya fasulye gibi büyük bakliyatlar yerine mercimek gibi daha küçük olanlardan birini seçin. Birden çok fazla yemek yerine iki günde bir, bir iki yemek kaşığı yemeklerinize karıştırarak yiyin.
Bu sayede bağırsaklarınızı yavaş yavaş alıştırabilirsiniz. Alıştıkça miktarı arttırabilirsiniz. Pişirmeden önce de mutlaka suda bekletin. Büyüklerimiz boşuna böyle yapmıyormuş. Bu sayede içlerindeki fitik asit miktarı azalır ki fitik asit bazı protein ve minerallerin emilimine engel olan bir bileşendir. Bununla birlikte bazı faydalı enzimlerin çalışmasını önleyen antinutrient miktarı da azalır. Suda en az sekiz saat bekletin ama vaktiniz yoksa beş on dakika bile bekletmeniz kârdır. Suda bekletirken de birkaç defa suyunu yenilerseniz iyi edersiniz. Eğer konserve halinde satılan bakliyatlardan kullanıyorsanız da bunları da güzelce yıkamanızı öneririm. Bu sayede hem içindeki tuzdan hem de suyuna karışmış olan oligosakkaritlerden arındırırsınız. Zaten zift gibi tuz basıyorlar. Bunları yıkamadan yapılan yemekten de hayır gelmez. Tıpkı bakliyatlar gibi bazı insanlarda yalnızca şişkinlik yapan bazı yiyecekler de var. Sizin şişkinlik sorununuzun kaynağı bu yiyeceklerden biri de olabilir. Sebzelerden brokoli, lahana, karnabahar, brüksel lahanası, meyvelerden elma, şeftali, armut ve kuru erik, tahıllardan buğday, buğday kepeği, yulaf ezmesi, fasulye, nohut, mercimek, bezelye gibi bakliyatlar ve asitli içecekler, yapay tatlandırıcı içeren şeyler ve şekersiz sakızlar da şişkinliğinizin sebebi olabilir. Dediğim gibi bunların hepsi herkese dokunmaz. Sana neyin dokunup neyin dokunmadığını kendin bulacaksın. En kolay yöntem bir beslenme günlüğü tutmak olabilir. Yiyip içtiklerini ve şişkinlik yaşayıp yaşamadığını not edersin. Daha sonra dönüp buraya bakarsın ve ne yediğinde şikayetlerin artmış onu görürsün ve birkaç hafta bunu beslenmenden çıkararak test edersin. Şişkinlik konusunda bir diğer şüphelimiz fodmap. Yani fermente olabilen oligosakkarit, disakkarit, monosakkarit ve polioller içeren besinler. Bunlar ince bağırsakta kolayca fermente olan, sindirime dirençli kısa zincirli karbonhidratlardır. Ayrıca bağırsakta su tutumunu arttırarak ishale de sebep olabilirler. fodmap içeren besinler de yine herkesi rahatsız etmez. Özellikle huzursuz bağırsak sendromuna sahip olanlar bu yiyeceklerden yediğinde şikayetleri artar. Ama sizin böyle bir rahatsızlığınız hiç olmasa bile yine de yüksek fodmap içeren besinler sizi rahatsız ediyor, size dokunuyor olabilir. Örneğin hemen hemen her yemekte kullanılan soğan ve sarımsak fodmap açısından yüksek besinlerdir. Yani keşke böyle bir durum olmasa, soğan ve sarımsak gibi lezzetli şeyleri herkes yiyebilse ama hayat bazen böyle acımasız olabiliyor. Her neyse, fodmap konusu apayrı ve uzun bir konu. FODMAP'e özel bir diyet bile var hatta. Özetle fodmap içeren besinleri, yüksek fodmap içeren besinleri bir süre hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Daha sonra bunları birer birer böyle beslenmenize dahil ederek test ediyorsunuz size dokunup dokunmadığını. Böyle bir diyet yöntemi, eğer istek gelirse o konuda ayrı bir video hazırlarız. Şu anda yüksek fodmap içeren besinleri görüyorsunuz ve aralarında çok faydalı ve çok besin değeri açısından zengin yiyecekler de var gördüğünüz gibi. Bunların hepsini yemeyi kafanıza göre birden keserseniz vücudunuza gerekli besinleri alamayıp farklı sağlık sorunları yaşayabilirsiniz. O yüzden bir fodmap diyeti denemeye karar verdiyseniz bunu mutlaka bir diyetisyenden yardım alarak yapmanızı öneririm.
Sıradaki maddeye geçmeden önce sindirim sisteminizi rahatlatacak birkaç tane tarif vermek istiyorum. Taze nanenin, özellikle konsantre nane yağının sindirim sistemini rahatlattığına dair çalışmalar var. Naneyi sıcak suya maruz bıraktığımızda yağını salarak faydalı bir hale geliyor. Yani çay yapacağız. Yaklaşık dört yüz mililitre sıcak suyun içerisine bir avuç dolusu taze naneyi atın ve üzerini kapatıp beş dakika demlendirin. Ardından süzün ve nane çayınız hazır. Sadece sindirim konusunda değil, birçok konuda faydalı bir çay bu. Hafızaya, konsantrasyona, alerji semptomlarını azaltmaya, tatlı isteğini bastırmaya ve solunumu rahatlatmaya da yardımcı oluyor. Yine de eğer reflünüz veya gastritiniz varsa rahatsız edebilir. İkinci tarifimiz yine her derde deva zencefil. Gaz sancısına ve ağrıya iyi gelir. Smoothie'lere ekleyebilirsiniz veya çay yapabilirsiniz. Birkaç dilim kesip limonla birlikte bir bardağa alın ve üzerine sıcak su ekleyin. üç dakika beklettikten sonra içmeye başlayabilirsiniz. Bonus olarak kiviler de içerdikleri aktinidain enzimiyle sindirime yardımcı olur ve bağırsak hareketlerini kolaylaştırır. Üçüncü maddemiz tuz. Vücutta su tutumunu arttırarak şişkinliğe sebep olabilir. Bu etkiyi azaltmak için önce fazla tuz tüketiminden kaçınmamız lazım. En çok tuzu hazır yiyeceklerden alıyoruz. Ayrıca yemek yaparken de çok fazla tuz kullanmak yerine daha az tuz koyup daha çok baharat ekleyerek lezzetlendirebilirsiniz. Ek olarak fazla tuz aldığımızda daha çok su içerek de fazla tuzdan arınabiliriz. Dördüncü maddemiz laktoz intoleransı. Laktoz sütte bulunan bir şekerdir. Vücutta laktaz enzimiyle parçalanır ancak yetişkinlerin çoğunda yeterince laktaz üretilemediği için laktozun sindirimi zordur. Bu nedenle şişkinlik, gaz ve karın ağrısına sebep olabilir. Süt ürünü tüketimini bir hafta keserek laktoza intoleransınız olup olmadığını test edebilirsiniz. Eğer laktoza intoleransınız olduğunu fark ederseniz de okey bundan sonra hiç süt ürünleri yemeyeceğim deyip hayatınıza böyle bir anda bunları kesip atarak devam etmeyin. Çünkü süt ürünleri D vitamini, kalsiyum, magnezyum, çinko ve protein gibi değerli içeriklere de sahiptir. Beslenmenizde bunların eksik kalmadığından emin olmak için bir diyetisyenden yardım alabilirsiniz. Ayrıca laktoza intoleransınız olsa da seviyesine göre tabii ki bazen tamamen sıfırlamanız gerekmez süt ürünü tüketimini. Yoğurt ve yıllanmış peynir gibi ürünler daha az laktoz içeren süt ürünlerindendir. Bunları tercih ederek kendinizi tekrar test edebilirsiniz. Şişkinlik her zaman yediğiniz bir şeylerden kaynaklanmaz. Bazen de yemediğiniz, yani beslenmenizde eksik kalan şeyler yüzünden bağırsaklarınız yeterince iyi çalışmaz, hatta kabız dahi olabilirsiniz. Bu da tabii ki doğrudan bir şişkinlik sebebidir. İlk dikkat etmemiz gereken şey lif tüketimidir. Lifler çözünebilir ve çözünemeyen lifler olarak ikiye ayrılır. Çözünebilir lifler suyla bir araya geldiklerinde jelimsi bir hale gelerek dışkının akışını kolaylaştırır. Chia tohumu gibi düşünebilirsiniz. Suda beklettiğinizde jöleye döner. Mesela yulaf ezmesi yiyorsanız bir tatlı kaşığı chia ekleyebilirsiniz içine veya suya atıp da içebilirsiniz chia'yı. Çözünemeyen lifler ise bağırsak hareketlerini arttırarak sindirime fayda eder. Günlük ortalama yirmi otuz gram arası lif tüketimi önerilir ama hali hazırda yeterince lif tüketmiyorsanız ve kabızlık gibi bir sorun yaşıyorsanız bir anda lif tüketiminizi arttırmak burada size faydadan çok zarar getirebilir. Şikayetlerinizi birazcık daha arttırabilir. O yüzden eğer düzenli lif tüketmiyorsanız bir anda arttırmak yerine her zaman olduğu gibi yavaş yavaş bu tüketimi arttırarak vücudunuzu alıştırmanız daha mantıklı olacaktır.
Lif dışında yeterince su içmek de sindirim için çok ama çok önemli. Liflerden fayda görebilmek için de zaten yeterince su içtiğimizden emin olmalıyız. İdrar renginizden bunu takip edebilirsiniz. Koyulaşıyorsa yeterince su içmiyorsunuz demektir. Diğer bir noktada çağımızın sorunu hareketsizlik. Uzun saatler oturmak da sindirimi kilitliyor. Hareket etmek, egzersiz yapmak bağırsaklarımızı da hareketlendiriyor. Son olarak stres de sindirim sistemini fazlasıyla etkiliyor. Çünkü stresli bir durumun içindeyken vücut enerjinin büyük kısmını beyne harcıyor ve diğer işlerini kısa süreli askıya alıyor veya yavaşlatıyor. Bunun çözümü bende de yok ne yazık ki ama spor yapmak stresi azaltır cümlesinin altına imzamı atarım. Bunun dışında probiyotik takviyesi kullanmayı da tercih edebilirsiniz ama önce bu videodaki diğer adımlara bakıp sorunun kaynağını tespit etmeniz gerekiyor. Çünkü sorunun kaynağı devam ettiği sürece probiyotik kullanmak da size uzun vadede bir fayda getirmeyecektir ne yazık ki. Altıncı ve son maddemiz de hava yutmak. Evet, günde bir litre iki litre civarı hava yuttuğunuzu biliyor muydunuz? Artık biliyorsunuz ve yutulan havada şişkinliğe sebep olabiliyor. Çok hızlı yemek yiyorsanız veya ağzınız açık çiğniyorsanız yemek yerken yuttuğunuz hava miktarı normalden daha fazla olacaktır. Ağız açık çiğnemenin sebebi genellikle burundan yeterince nefes alamamak oluyor ki bu çok ciddi bir problem aslında. Sadece sindirim değil, sağlığınızı birçok yönden etkiler. Kulağa biraz garip gelebilir ama yanlış nefes alıyor da olabilirsiniz. Örneğin burnunuzdan tam nefes alamadığınız için böyle daha sık ve kısa nefeslerle yaşıyorsanız gün içinde bu sizin normalde öfkelendiğinizde veya strese girdiğinizde bir panik halinde aldığınız nefese benzediği için doğrudan psikolojinizi bile etkileyebilir. Durup dururken kendinizi daha stresli, böyle daha kötü hissetmenize sebep olabilir. O yüzden burundan doğru nefes almayı öğrenmek gerekiyor ve bu konuda başka bir rahatsızlığınız varsa da bunu da bir an önce gidermenizi öneririm. Hava yutmanızın bir diğer sebebi de gazlı içecekler olabilir. Bunlar da her kötülüğün anası zaten. Hapsolmuş gazları mideye indirerek şişkinlik yaşayabilirsiniz. Altı maddede bitirecektim bu videoyu ama bir de bonus ekleyeceğim şimdi. Fazla kilo alımı da yine şişkinliğin sebeplerinden biri. Çünkü karın bölgeniz yağlandığında özellikle içeriye yaptığı basınç artar ve burada sindirim sisteminizin çalışmasını engelleyebilir. Ayrıca sizin vücudunuz yağlandığında yalnızca dıştan görünen kısmı yağlanmaz. Aynı şekilde sizin iç organlarınızdaki yağ miktarı da, yağ oranı da artar ve bu da yine organlarınızın tam olarak görevini yapmasına engel olarak yağlanmanızı, şişkinliğinizi arttırabilir. Biraz dolu ve izlemesi yorucu bir video olmuş olabilir ama bu konuda bir video hazırlamışken her konuya kısa kısa değinmek istedim, eksik bırakmak istemedim. Ben bunlara kafa yormak istemiyorum, bunlar benim için çok yorucu, bunun yerine profesyonel bir destek almak istiyorum diyen arkadaşlar da online diyet paketlerimize fityemek nokta com'dan bakabilirler. Sizin yaşam tarzınıza ve vücudunuza en uygun beslenme planını diyetisyen ekibimizle birlikte sizin için hazırlayabiliriz. Haftaya yirmi dört saat boyunca Fransız mutfağından beslendiğim bir video yayınlayacağız. Kaçırmamak için hemen şuradan abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Şu tarafa da izlememiş olanlar için bir hafta boyunca bir anda kafeini hayatımdan çıkardım, kahve içmeyi kestiğim deney videomuzu bırakıyorum. Çok keyifli bir videoydu. Tavsiye ederim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.